Hocam müsaadenle ben hanıma bir yardım edeyim. Hop.
Fiko gördün mü? Silah var. Ne yapacağız şimdi?
Sakin ol Pınar'ım, sakin ol. Ben halledeceğim. Korkma sen.
Nasıl?
Görev beni bekliyor.
Fiko hayır ya.
Kaderden daha fazla kaçamayız.
Ya çekip vurursa seni ne yapacağız o zaman?
Adam çok özledim diyor. Dostum mu benim diyor. Belli ki nenemin bir ahbabı. Sen çayını götür, ben birazdan gelirim.
Ya of ya.
Kader.
Fiko.
Yürü, yürü sen git.
Buraya gel.
Ben geliyorum birazdan.
Demek çocukluğun buralarda geçti ha?
Evet. Annem abimle bizi hep bu parka getirirdi. Ben hiç beceremezdim kumda oynamayı. Hep başka çocuklar kovamı küreğimi alırdı elimden. Abimse kumdan saraylar yapar, kimsenin bozmasına izin vermezdi. Ben hep o saraydaki prenses olurdum. <laughs> Bir keresinde bir çocuk saçımı çekti diye üzerine atlamıştı da annem zor ayırmıştı ikisini.
Yaramaz bir çocukmuş anlaşılan.
Sadece kendini ve sevdiklerini tehlikede hissettiğinde. Yoksa melek gibidir. Ama bugün hep ben konuştum. Tezimi unuttuk gitti.
Olsun. Nasılsa daha çok vaktimiz olacak. Ne oldu? Başın mı döndü yine?
Üzüldüm ya, ondandır. Burası, anılar, Tunç. Zor bir gün oldu benim için.
Hadi kalkalım. Hesap lütfen.
Aa, Leze teyze de geldi herhalde.
Lezizem.
Pınar yavrum, kuzum. Pınar yavrum benim. Seni. Oh. Öldüm, bittim yorgunluktan. Gez dolaş pazarda hiçbir şey bulamadım Pınar'ım. Hop.
Hay Allah.
Lezizem.
Hı?
Tanımadın mı benim Ekrem?
Tanımadım. Hangi Ekrem?
Ya hayatının aşkı Ekrem.
Hayatının aşkı derken? Tıt, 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 tıt.
İyi, laftan anladı.
Ben burada ineyim.
Olur mu hocam? İçeri kadar bıraksaydım sizi.
Hiç gerek yok. Sokma şimdi arabayı oralara. Sen şuradan devam edersin. Girme içeri.
Hocam, bugün için teşekkür ederim. İyi ki yanımdaydınız.
Bir şey değil.
Hiç gelmeyeceksin sanmıştım. Açıkçası bayağı da bir endişelendim. Acaba başına bir şey mi geldi diye.
Ne işin var burada?
Neden? Burası babanın malı mı?
Defol git. Yoksa seni göndermesini bilirim.
Sen kimi kimin yerinden kovuyorsun? Hı? Yıllarca belediyeden kiralayıp işletmişsin. Sıkılmışsındır diye düşündüm. Ama ben senin gibi terbiyesizlik yapıp hemen defol demeyeceğim sana. Birkaç gün anılarınla kal. Eşyalarını topla.
Sonra da cehennemin dibine git. Yoksa ben seve seve gönderirim.
Sağ ol.
İstanbul'a gelirken yolda tuzak kurmuşlar, öyle mi başkomiserim?
Öyle. Dostu çok olan düşman da çok olur çocuklar.
Otobüsteki yolcuları da kurtarmışsınız. Herkes teşekkür etmiş size.
Yani ağzını hiç boş durmuyor. Her şeyi yetiştiriyor.
Sizden önce şanınız yürüyor başkomiserim.
Başkomiser Yavuz, aramıza yeniden katılmana çok sevindik.
Sağ olun müdürüm. Ben de çok sevindim.
Başkomiser Cengiz'le beraber gücümüze güç katacağınıza inanıyorum. Biriniz Adanalı, biriniz Amerikalı. Hadi kolay gelsin. Ha Adanalı, bu akşam bir iş var. Sonra odama gel konuşalım.
Emredersiniz müdürüm.
Lezizem neden bana bu kadar uzak duruyorsun?
Uzak mı? Ulan bu mu uzak?
Yok sen beni özlemedin. Özlemedin değil mi?
Bak Kazım. İsmin nedir lan?
Ekrem.
Ya Ekrem. Özledim tabii ki. Özledim ama evde çoluk çocuk var. Ayıptır ya. El insafın olsun. Lütfen. Pınar yavrum.
Seninle geçirdiğimiz o ateşli günleri, o 9,5 haftayı hiç unutmadım.
Oha! 9,5 hafta derken?
Göbeğimden yediğim o zeytinleri unuttun mu kız? Ben hiç unutmadım. Hapisteyken hep o günleri düşünerek ayakta kaldım.
Pınar yavrum! Kuzum!
Geldim Lezzet teyzeciğim, geldim.
Pınar, bu ayı beni her an yiyebilir. Sakın bir yere gitme.
Ne yapayım Fiko? Çok sıkışmıştım.
Sıkışma Pınar, sıkışma. Tut lütfen.
Neyse. Sen otur gelininle beraber. Ben yarın eşyalarımı alıp gelirim. Merak etme. Bundan sonra hiç ayrılmayacağız bebeğim. Ayrı kaldığımız yıllara inat her an yanında olacağım.
Allah'ını seversen.
Olmaz. Olamaz, imkansız canım. Ben artık senin bildiğin Lezize değilim. Ben çok değiştim. Kapattım bu konuları. Namusumla yaşıyorum he Pınar'ım.
Evet, Lezize teyze artık çok namuslu. Çok değişti.
Çok çok acayip değişti.
<laughs> Mesaj alınmıştır Lezize. Nikah takıyacağım sana, hiç merak etme. Alnımın akı, yuvamın kadını olacaksın. Evet. Yuvamın kadını.
Ulan alnımın hakkı nedir ya Allah'ını seversen. Bu herif kim böyle promosyon gibi çıktı?
Bilmiyorum.
Şu kadar kaldı biliyor musun? Şuraya sıkıştırdı. Az daha gelmesen.
Başkomiserim rahatsız ettim ama sizinle görüşmek isteyen biri var.
Kimmiş?
Otogarda çıkan kavgaya karışanlardan biriymiş. Ne söylediysek susmadı. İlla Yavuz başkomiserimle görüşeceğim diyor. Köylünüzmüş.
Otogar mı? Gelsin bakayım.
Ya tanıyorum dedim, tanıyorum. Hemşerim benim.
Çok fazla konuşuyorsun.
Dik Kayalı Yavuz. Hayret bir şey ya. 40 kere söylüyoruz anlamıyorsunuz. Sündüreceğim. Hepinizi sündüreceğim burada. Haritadan yer beğeneceksiniz. Anlıyorsunuz değil mi? Anlayın değil mi ha?
Tamam kardeşim, tamam yürü.
Neci? Ne işin var lan senin burada?
Bak hele asıl senin ne işin var burada? Senin kaçırdığın pamukla beraber balayında olman gerekmiyor mu?
Kurban oldum. Allah'ım sen bunları bana sayıyla mı gönderiyorsun? Bilmiyorum ki ya. Ulan eşeğin cülüğü. Ben pamuğu kaçırmadım. Tam tersi otobüse koyup Adana'ya geri gönderdim.
Yemin iç.
Aç sor. Zibidi.
Alo emmi. Neco ben Neco. Emmi şey diyeceğim. Pamuk orada mı? Yok emmi dalga geçmiyorum. Niye geçeyim? Tamam emmi. Bak hele sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ha? Pamuk Adana'da delmiş.
Değil miymiş?
Dikkat hele. Bak hele. Peşindeyim dikkat hele. Benden kaçamayacaksınız. Bak burada kalabalık olabilin ama gözüm üstünde anlıyorsun değil mi?
Neredesin Pamuk? Neredesin?
Günaydın.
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 Günaydın Seher abla.
Canım günaydın. Nasıl, dinlenebildin mi biraz?
Vallahi Seher abla öküzler gibi uyumuşum. Çok sağ olasın.
Odana elbise koymuştum. Niye giymedin?
Bu ufacık şeyin nesini giyeceğim? Utanırım ben.
Kız kızayız burada ayol. Ne olacak? Azıcık eğleneceğiz. Kızlar partisi. Hadi. Mızıkçılık yapma da git giyin gel.
Peki madem. Nasılsa herif yok değil mi? Tamam. Geliyorum.
Moda hiç değişmemiş biliyor musun abi? Her şey aynı. Oyun oynadığımız park, kuru yemişçi, pamuk helvacı.
Bütün gün oralarda gezdin demek.
Sayılır.
Gözlerin bu kadar parladığına göre yalnız da değildin.
Tez hocam da yanımdaydı.
Hoca öğrencisiyle modada geziyor ha? İlginç.
Aman abi.
Bir ara tanışalım şu meşhur hocayla.
Olur.
Dikkat etsene biraz. Aklın nerede senin? Kızı yakıyordu az kalsın.
Abi bir şey yok, abartma.
Ben çok özür dilerim.
Nereye gidiyorsun?
Çıkıp dolaşacağım biraz. Sen keyfine bak canım. Neden buradasın? Bana söyleyeceğin bir şey mi vardı? Cesaretin yoksa bir daha karşıma çıkma.
Ben özledim sizi.
Geri geldiğimde nerede olacağını biliyorsun.